Arkadaşlar, Solid başlığı altında Fillet Edge, Taper Face ve Shell özelliklerini görmüştük. Şimdi Fillet Edge'in altında bir Chamfer Edge var. Bu chamfer biliyorsunuz pah kırma olayı. Yani resimde de görebileceğiniz gibi dairesel bir filletlama değil, yani kırım değil. Kenarına bir kesik atma şeklinde düşünebilirsiniz. Chamfer Edge'e tıklıyorum. Bakın şu bölgeyi, şu kenarı seçtiğimde zaten hemen orası bir beyaz oluyor, bir kalınlaşıyor. Hatta bunu şöyle görelim. Şuradan bir görüntüyü değiştirelim. Şöyle tekrar komuta girelim. Daha iyi görünecektir. Solid Chamfer Edge tıklayalım. Evet. Şimdi bakın kenarın üzerine geldiğimde hemen kenar kendini gösteriyor. Tıklıyorum. Bu mesafeyi belirle diyor. Distance diyorum. Ne kadar? İşte 5 birim. Enter diyorum. İkinci mesafe. Bakın şurayı 5 birim yapacağını anladı ve hemen buraya ön izlemeyi koydu. İkinci mesafe şurada 1 görünüyor. Bunu da 5 yapalım. 5 enter diyelim. Bakın şu anda ne yapacağını bir ön izlemede bize gösterdi. Enter diyorum. Şimdi kabul ediyorsan bir daha enter yap. Yaptım ve böyle bu şekilde bu köşeyi yapmış olduk. Şurayı mesela şu üst tarafı yapalım. Biraz da farklı yapalım hatta. Gelip chamfer edge tıklayalım. Bu kenarı seçelim. Ve bu kenarı bakın şu anda kabul edilen ölçülerde böyle olacak diyor. Ama sen değiştirmek istiyorsan eğer distance'e tıkladım. Bir tarafını 3 enter dediğimde bakın bu tarafı 3 yapacak. Şu tarafı da 7 enter dediğimde bak bu tarafı da ne yaptı? Bu şekilde hemen ön izlemesini bize gösterdi. Şimdi enter diyorum. Bak böyle yapacağını bize gösterdi. Bir daha enter diyorum. Kabul ediyor. Chamfer Edge'e geldim. Birkaç tane daha seçebileceğimi gösterebilirim. Bir bunu tıklayayım mesela. Bir de bunu tıklayayım. Enter diyeyim. Enter diyeyim. Gördüğünüz gibi burayı böylece kırmış oldum. Bu da chamfer edge özelliğimiz. Modelleme yaparken bize lazım olacak. Atlamak istemedim arkadaşlar. Bakın solid başlığı altındaki şu özelliklerin hepsini görmüş olduk. Bak burayı, burası şurası. Şurayı gördük. Extrude, Press Pull, Union Subtract, Slice, Thicken Interface. Bunların hepsini gördük. Shell, Taper Face. Section Plane'leri gördük. Şu hareket, Move Gizmo, Vertex, Face, bunlar göstereceğim. Bunlar onun noktaları mesela. Şu Solid'in şuraları gördük. Şu Solid'in birçok mantığını şurası hariç. Bu Move, Gizmo falan bunları da gördük. 3 boyutlu. Şunlara da bakacağız. Buranın hemen hemen hepsini bitirdik. Yavaş yavaş 3 boyutlu modellemeye girebiliriz demek ki arkadaşlar. Devam edelim o zaman diğer derslerde.